Evrenin şöyle bir hizmeti olsa mesela. Şimdi böyle siyah giymiş adamlar insanların düğünlerine gelse. Sonra dese ki ya bundan yıllar sonra siz birbirinizden nefret edeceksiniz, haberiniz olsun dese. Çok güzel olmaz mı yani?
Ne zevki kalırdı o zaman?
Ya insan sonunu bildiği bir şeyi değiştirmeye uğraşır hiç olmazsa, değil mi?
Değiştirebilir misin ki?
İnsan isterse her şeyi değiştirir Mehmet.
Kadınları değiştiremezsin. İlk önce seni bir sürü özelliğin için severler. Evlenince de hepsini değiştirmeye çalışırlar.
Ben Orhan'a hiç böyle bir şey yapmadım.
Tabii tabii.
Ne oldu bize ya? Ne güzeldik. Eski günler ne güzeldi. Bir kere gençtik.